Zeki! Ya çok hızlısın. Ya. Ay, çok hızlı kullanıyorsun arabayı.
Bu araba yavaş gitmez be ya.
Ama ben çok eğlendim.
Bir mukabele be ya.
Amerikalılar gibi gel bize bir kahve içelim diyeceğim ama babam uyanırsa ikimizi de derin bir uykuya yatırabilir.
Yok yok, gideyim ben artık. Arabayı izinsiz aldım. Annem çakmadan yerine bırakmam lazım.
Teşekkür ederim Zeki bugün için. İyi ki de kaçırdın beni.
<laughs> Yok be ya. Hoşuna gittiyse geri kaçırtırım. <laughs>
Ama bu sefer arabayı ben kullanacağım.
Ayıp etti be ya. İstersen iki tane araba kullanırız. Bizde tencere kapağı çok. <laughs> İzin verirsen sana bir şey vermek isterim.
Yoksa Huni'ni mi vereceksin?
Yok. Bunu vereceğim.
Aa, ne güzel.
Hadi tak.
Takayım mı?
Tak tak. Bak. Çok yakıştı. Büyüme de bakayım.
Ebüve. Ay. Ay Zeki. Zeki neden o kadar ani öptün sen de ya? Şşş. Ebüve.
Canım kızım benim be. Nasıl da etkisiz hale getirmiş kız kaçıranı. <laughs> Hadi Mehmet al çocuğu hemen gidelim. Hemen gidelim bu
Bir dakika. Benim kızım ne olacak?
Tamam sen kızını dur burada bekle biz gidelim. Hadi Obama nerede? Obama'yı alın. Çık Obama. Obama nerede?
O ben.
Obama!
O ben.
Zeki.
Muhtar emmi, muhtar emmi.
Ne bağırırsın öyle oyuncak ambulans gibi? Ne var?
Senin oğlanı kaçırmışlar muhtar emmi.
Benim oğlanımı kaçırmışlar. Hangi oğlanı be?
Hangi oğlan olacak be ya? Hikmet'i.
Hikmet'i mi? Kim kaçırmış Hikmet'i be ya?
Bunların kızını yok mudur be ya? Erkeğe benzer. İşte o kaçırmıştır.
O mu kaçırmış?
Ay anne.
Mehveş.
Bizim karı nerede çimenlik bulsa yatıyor kardeşim. Benim kızımı mı kaçırmışlar? O beni.
Öyle der be ya.
Ne yaptın be ya? Bırak beni.
Vallahi kusura bakma Hikmet. Sizin köyün erkeklerine biraz ders vermem lazım.
Kabak benim başıma patladı diyorsun yani.
Bak biraz öyle oldu vallahi.
Rezil edeceğim beni ele güne karşı be ya. Hikmet'i kız kaçırdı diyecekler.
Ne yapalım? Hep erkekler mi kızları kaçıracak? Biraz da kızlar erkekleri kaçırsın. İbreti alem olsun.
Yaktın beni be ya, yaktın beni ya.
Tamam lan, vızıldayıp durma, sus. Oğlum sen de hadi be, amma yavaşsın. Tın tın tın.
Halbuki ne kadar güzel kızsın. Hiç yakışıyor mu böyle hareketler sana?
Ne ya? Yoksa bana çıkma teklifi mi edeceksin?
Kırarım kafanı valla.
Kır be ya, ne yapayım?
Çakallık yapma lan. Beni tavlayarak elimden kurtulamazsın.
Elinden kurtulmak isteyen kim be ya?
Bak oğlum ben o köylü kızlarına benzemem. Vallahi alırım gebertirim seni, ağzını burnunu kırarım ha. İnsanlıktan çıkartma beni.
Hatırlatırım, ben de şehirli kızanlara benzemem.
Ulan dua et yaşım küçük. Yoksa şimdi oradan indirip öpe öpe delirtirdim seni.
Sakın yapma be ya. Haftaya sınavım var. Kafa giderse burs işi yatar.
Otur şuraya otur. Otur. Ne kadar pismiş burası da. Üflesene lan! Al şunu. Yaz bakalım. Bir şey beceremiyorsun. Heh, al. Yaz bakalım. Sevgili muhtar emmi. Heh. Oğlun elimde. Eğer o deli manyak ablamı getirmezse... oğluna kendi kıyafetlerimi giydirip vallahi çıkartırım meydanda göbek attırırım.
Çüş be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan.
Yazmam be ya. Adım kılıbağa çıkar sonra.
Ulan esirsen esirliğini bil. Yaz dediysek şuraya yazacaksın.
Ben esir değilim ki. Gönüllü geldim seninle be.
Gönüllü mü geldin? Lan oğlum seni orada nasıl paket ettim hatırlamıyor musun?
Gönlümü kaptırınca mecburen bilerek paket oldum ben sana be ya.
Yürü git lan, böyle komplimanlar yaparak kendini kandıramazsın bana.
Komple ne var?
Lan oğlum sen yoksa harbiden hoşlandın mı benden?
Yok, ben sevdim be ya.
Lan oğlum sen Stockholm sendromu olmayasın.
Ne?
Neyse boş ver. Hadi yazmaya devam etsin hadi. Sevgili muhtar emmi. Eğer o deli manyak ablamı geri getirmezse... vallahi de billahi de oğluna kalıcı makyaj yapıp salarım çayıra.
Sen de iyice çıkardın be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan, sen kime dikleniyorsun? Yaz şunu.
Yazmam be ya.
Lan yaz dedim lan.
Lan kızım bak git.
Lan yaz dedim lan şunu sana, insanlıktan çıkarma beni.
Lan kızım bak git.
Lan oğlum yazsana şunu.
Lan kızım bak git.
Oğlum yaz diyorum lan sana.
Lan kızım bak git.
Bismillahirrahmanirrahim. Takıldın mı yoksa lan sen?
Lan kızım bak git. Lan kızım bak git. Lan kızım bak git.
Ay o kadar şeker insanlar ki vallahi tanışmanızı isterdim.
İstemem. Bizim mahallede deli çok zaten.
Ama anneanneciğim onlar deli değil ki. Sadece keçileri kaçırmışlar, yazık.
Aynı şey değil mi yani?
Tabii ki de değil. Bunlar vakti zamanında köyün en zenginleriymiş. Tam 1500 tane keçileri varmış.
Bana bak. O 1500 tane keçi kaçmış, sonra bunlar bu hale gelmiş deme. Vallahi kafana terliği yersin.
Aa nereden bildin? Aynen öyle olmuş.
Çıldırmış bu ya. Ay ben çıkar onu kafandan hadi.
Hayır. Zeki çok bozulur.
Evladım, o bozulacağı kadar bozulmuş zaten.
Bozuk değil bebe ya. Modeli böyle benim.
Aa Zeki.
Ne haber aptal?
Gördünüz mü? Sandığınız kadar salak değilmiş.
Olacak şey değil bir ya. Resmen kaçırmış kız hanımı. Senin o manyak kız hanım.
Ya şimdi beni anladın değil mi? Nasıl olacak bu işler? Kapı muhtar. <laughs>
Ha, anladım be ya. Çok kötü oluyormuş be ya.
Ya. Şimdi sen kendin anlayınca nasıl nane olduğunu çözdün değil mi? Demek ki insanın zoruna gidiyor yani böyle şeyler. Yapmamak lazım.
Hiç sorma. Korkarım senin kızancık benim kızancığa bir kötülük etmesin be ya.
Ya ne yapacak? Alt tarafı iki tokat vurur oturtturur yerine <laughs> yani. Merak etme, korkulacak bir şey yok. Birazdan gelirler. <laughs> Be ya.
Oo, Hikmet geldin mi be ya?
Lan oğlum bırak beni diyorum bak.
Sus be ya, bir sus be ya. Tükettin beni be ya.
İşte böyle bak.
O ben, hani sen kaçırmıştın bu çocuğu. Bu ne iş?
Evet babacığım ben kaçırmıştım. Ama ne olduysa sonra işler tersine döndü. Ben de anlamadım vallahi.
Al şu kızı benden be ya. İleri geri konuşur, psikopat eder adamı bu kız.
Aferin be kız hanım. Ezdirmeyeceksin böyle kendini.
Sana demiyorum ya, benimkine diyorum. Rezil ettin beni bu sulak ağızlılara be ya.
Vallahi ne desen haklısın babacığım. Ama şunu bilmeni isterim ki ben elimden gelenin en iyisini yaptım yani.
Yaptı yaptı.
Muhtarcığım ağzımıza girerek konuşma dedik sana da. Al götür şunu. Götür bir sulak yere hadi.
Götür.
Hadi kalk. Hadi kalk. Mehveş! Asalet Hanım hadi çıkmamız lazım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.